Çok merak ettim ya. Miray abone olmuş hoş geldin. <laughs> ne oldu lan? Alo. Ne oldu? Kanka yaşadığım şey sen de bak bilemezsin. Ne oldu biliyor musun? Ne oldu? Şimdi telefonla ben telefonu yeni aldım ya. Tamam. Telefonla uğraşıyorum tamam mı? İşte fotoğraf motoraf vesaire çekiyorum. Sağa sola bakıyorum işte bir şeyler yapıyorum telefonla. E? Ee? Neyse telefonla fotoğraf çektim yukarıda bir şey gördüm. Hani iPhone'da fotoğraf çekince işte bugün şu saatte çekildi yazıyor ya. Bugün 20.30 evet. 20 -30 yazıyor mesela yukarıda. Ha. Neyse kanka şu an 20.33'e saat. Tamam. Ben fotoğraf çektiğimde yukarıda 21.33 yazıyor. Ben bunun hala sebebini anlayamadık. Ne Apple anlayabildi ne ben. Bu diğer telefonumda da oluyormuş ama o sıra diğer telefonumun şarjı yok diye yani, kullanmıyorum diye o an kontrol edemedim. Ne şey Neyse, şeye girip yaptım kontrol, yaptım kontrol kanka. ettin mi? Şeye ne? girip kontrol ettin mi telefonun işte tarih saat ayarlarına bir kapatıp açınca düzeliyor Her şey Türkiye her şey Türkiye. Onları Hayır kontrol onu bir kere ettim. kapatıp Onlarda açtın mı? Yaptım telefonu resetledik kaç kere hala aynı problem değişmedi yani nasıl lan ee, iPhone 7'de de aynı bak fotoğraf çek mesela sen şu an tamam çekiyorum bekle tamam şu an saat 20.33 bak ben de sende zamanlı fotoğraf çekiyorum bak şimdi fotoğrafa tıkladım bugün yani 20.33 diyor şu an bende de bugün 20.33 yazıyor bak şu an bende de 20.33 yazıyor tamam ama bazen bu 21 çiziyordu ben de. şu an nasıl düzeldi ben de bilmiyorum şaşkınım. Eee tamam. Neyse bu 21 çizip çiziyordu tamam mı? ben kuruntu yaptım. Burada niye 21 33 Ulan Yüpe'yi aradım, Yüpe bende sıkıntı yok dedi. Bora'yı aradım, Bora bende sıkıntı yok dedi. Ulan bu bende niye bu sıkıntı var? Telefonu nereden aldın? Neyse almışsın? kanka. He? Telefonu Yurt nereden aldın? dışından almışsın? aldık ya telefonu telefoncudan e, tamam. tanıdıktan aldık. Ee, Neyse. Ya dolandırıldın mı yani dur bakayım ha. bekle bölmüyorum ben dinleyeceğim ama dur dinle, tamam dinle, sen bölme, anlat bak, dinliyorum dinle. telefon Burası bak bilgimiz var telefon yurt dışından alındı ha. arkadaşlar bak ve bir telefoncudan Aynen. aldın değil mi ana Anabay'dan almadın He Anabay'dan almadım Apple'ın Apple kendi şeyinden almadım mesela Gürcistan'a gidip Gürcistan Apple'dan almadım bir başka tamam. birisinden aldım okay. ama tanıdık yani ona güvenmiştim Her zaman zaten Neyse. tanıdıklarda bir mevzu çıkıyor evet ha. Girdim tamam mı Google'a Apple.com desteğe yazdım tamam mı en üstteki linke tıkladım. Beni arayın diye bağlantı oluşturdum, tamam mı? Tamam. Telefon numaramı yazdım. Hemen beni aradılar birisi. Bambaşka bir telefon numarası 0850 ile başlayan söylemeyeyim şimdi. Hı. Neyse konuşuyorum. Bana kanka Apple gibi konuşuyor aynı ama <laughs> işte onu söylüyor, bunu söylüyor. O direktifleri gönderiyor bana. Çıt telefonumun ekranına bildirim geliyor, kabul ediyorum hiç okumadan. Sayfalar geliyor, sözleşmeler geliyor. Kabul et'e basıyorum bizim. her şeyi, tamam mı? Evet. Bak gittin de her şeyi yapıyorum tamam ona kabul et buna kabul et. Neyse telefonda bir işlemler yapıyoruz işte adam da çözmeye çalışıyor ya benim fotoğraflar şeyini. Ben de çözmeye çalışıyorum. İşte ayarlara girin, tarih ve saate girin, o bölgeyi sıfırlayın. Ondan sonra fotoğraflara girin, yukarıya kaydırın. işte yukarıya kaydırıyorum. bakın burada doğru ama yukarıda niye değil? Biz de ilk defa karşılaşıyoruz. Şu an internette araştırma yapıyorum. Böyle bir şey hiç kimse yaşamamış daha önce. Şu an ben de şaşırıyorum. İşte bilmem ne Apple servisinde uzman bilmem neyim diyor adam tamam mı? Ondan sonra konuşuyoruz konuşuyoruz neyse. Bir tane adım, üç tane adım yapıyoruz tamam mı? İlk önce bir e, ayar, hani tarih bölge ayarlarını sıfırladık. Tamam. Sonra dedi bu olmaz dedi şu ayarları sıfırlayacağız dedi. Bu olmaz dedi bu ayarı sıfırlayacağız dedi. O da olmazsa dedi artık en son dedi bilgisayara bağlayacağız telefonunu dedi komple sıfırlayacağız dedi. Ama dedi ayarları sıfırlayınca telefon evet. kapanıyor dedi. <laughs> tabii tabii. He, her şey kanka önüme gelen okumadan kabul ediyorum amına koyayım. Hiç tık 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 basıyorum ona ne geldiyse. Güveniyorum çünkü Apple tamam mı? Evet. Neyse. Dedi ki şu ayar kapandıktan sonra dedi 2-3 dakika içerisinde biz sizi tekrardan arayacağız dedi. Bu ayarı kapat yani yaptığın zaman sıfırladığın zaman telefon kapanıyor dedi. Harbi bastım telefon kapandı. Ne yaptın bir ayar ne? 3 dakika oldu. Ha? Ayar ne? Bütün ayarları sıfırladım. Telefonu, Telefonu sıfırladım. Tamam okey. Telefonu sıfırlamadım ama ayarlarını sıfırladım. Tamam. Yani telefonun ha. ayarlarını sıfırladım. 3 dakika bekliyorum beni arıyor. Ama tele bak şu, şu sırada şu adımlar oluyor. Adam benim telefonumun içinde. Hani ben ne yapıyorsam adam da onu görüyor. Allah Allah. Ben şu oraya gidiyorum adam onu görüyor. Ben o? buraya gidiyorum adam onu görüyor. Uzaktan Bağlam, bağlantı aynı. Uzaktan bağlantı, bağlantı Mesela koordinat bilgisayarının bağlanıyor ya. Ha. Ben de... Benim bilgisayarıma şey telefonuma izin verdim bağlanıyor yani telefonumun içinde adam. Ee? Ulan şimdi dedim ki neyse 5 dakika bekliyorum arayan yok 6 dakika bekliyorum arayan yok. Ulan ben aradım tamam mı beni arayan telefon numarasını. İşte hani 1'e basın 2'ye basın işte şu operatör bağlanmak için 3'e basın var ya. Hı. Onları yapıyorum kanka başa alıyor. <laughs> Bir daha yaptım başa alıyor tamam mı aynı adımları tekrarlattırıyor bana. Ulan üçüncüyü yaptım. Bir daha başa aldı tamam Bak, mı? Bak dün bir leak i̇şte muhabbeti döndü. tekrardan şuna basın diye. <gülüyor> <gülüyor> tekrardan da basın buna basın diye. Ulan kanka ben... içime bir ateist sardım ama buna koyayım tamam mı? <laughs> Koştum bilgisayara. <laughs> açtım ben Google'da Beni arayan telefon numarasını yazdım. Şikayetlerden 68 tane şikayet. Oradan Oo. şikayet, buradan şikayet. Ondan sonra işte... Bu telefon numarası kimindir? Bu telefon numarası işte... Titi Türk'ündür, oranındır, buranındır falan filan ama Apple'la alakalı hiçbir şey yok kanka. Ee, sonra. Ondan sonra beni iyice ateş sardı böyle nefes alamıyorum amına koyayım. Bir de bende hani kredi kartım, kredi kartı var. Çok yüksek limit. Hani yüksek dediğim kendime göre yüksek. Ha. Bir şey olsa ödeyemem bir daha. Onların hepsi aklıma geliyor tamam mı? Ne yapacağım amına Deniz Banka aradım hemen direkt yani iyi şey. bankaya aradım ilk başta. Dedim acilen kapatın kartı. <laughs> hesapları da kapatın. Banka <laughs> hesabında dondurun falan deseydin. Ha hesapları da kapatın dedim. Kartı da kapatın dedim. Mobil bankacılığı da kapatın dedim. <laughs> Kanka tık tık tık. Mobil bankacılığı falan kapattılar. 3 gün boyunca mobil bankacılığa falan giremiyor kimse. Ben de giremiyorum. Başka biri de giremiyor. Bütün her şeyim kapatıldı tamam mı? Ondan sonra şey de oluşturduk. Çalıntı kayıp var işte. Dolandırılacağım evet. ben dedim tamam, tamam mı? Tamam her şeyi her şey Neyse. Yapsaydı. Ha, sonra gittim diğer karta, diğer kredi kartına. Ama bu sıra Deniz bir şey, şeyle konuşuyorum ya. Diğer kart aklıma geliyor tamam mı hemen? Hı. Telefonu kapattım dedim ki hemen diğer kartımı arayacağım. Kusura bakmayın o yüzden işlemler bittiyse dedim diğer kartı da arıyorum dedim. Kapattım hemen diğer bankayı aradım. Diğer bankada da aynı şekilde her şeyi kapattım falan filan. Evet. Ondan sonra bir rahatladım tamam hiçbir işlem yapılmamış da Bir rahatladım kanka. Dedim Adam ama ki, telefonun içinde... Dedim, ben... Ha, telefonumun içinde adam zaten hala içindeyse. <laughs> bir de şey var. Mobil banka hani mobil bankacılığa girdim. Şifremi müfremi girdim anladın mı amına koyayım? zaten o saatte olduysa şifremi de biliyor artık he. Ondan sonra ben şey bankayı aradım. Onları girdikten sonra çünkü şüphelendim mi dedim bir işlem yapılmış mı acaba? Bir bankacılığa gireyim bir bakayım ne işlem yapıldı. Ulan öyle olunca amına koyayım beni harbi sardı işte bu dediklerimi yaptım. Gittim bankaları mankaları aradım. Hı. Ondan sonra tekrardan aynı adımlara girdim. Dedim ki ben salak değilim ya dedim. Hani benim girdiğim yer dedim Apple kanka başka bir yere girim o kadar e mal değilim dedim. Apple olarak? yazdın reklama tıkladın değil mi? Reklamlı bir siteye mi tıkladın? Apple yazdım reklama tıkladım. Yine aynısına tıkladım ama girerken. Bu sefer bilgisayardan girdim. Ne yazdın Google'a? Site Google'a ne yazdın? Google'a kanka Apple müşteri hizmetleri yazdım. Apple müşteri hizmetleri. De, de, Apple etkili servisi yazdım ilk başta. Aynen Apple, Apple etkili servisi yetkili yazdım. Yetkili servisi. Servisi mi servis mi Yet yetkili servis yazdım. Apple yetkili servis. Bende çıkmıyor o dediğin şeyler. Adresim çıktı, En Bak tıkıyor. Apple yetkili servis. Harbi mi? <gülüyor> <gülüyor> ya bunun adres göstermesini <laughs> nasıl kapatıyoruz ya? Kapatacağım mı? Bunun adres kesikmesini nasıl kapatıyoruz bunun ya? <laughs> Johnny nasıl kapanıyor bundan Bilmiyorum ki. <laughs> Neyse e, ee, tamam girdim. Neyse. Tamam, siteye gir tamam mı? Site... O Apple'ın kendi sitesine gir. Locate.apple.com bu site mi? Aynen konumunu bulunla tıkla. Tamam tıkladım. Heh, buraya girdim tamam En üsttekine. Sonra sağ yukarıdan desteğe tıkladım. Tamam. Neyse. Heh. Oradan da aşağıdaki de hemen destek alın kısmına geldim işte. Ben Hemen başlayın. destek alınan iPhone'u seçtim tamam mı? buradan foto işte sorun ne falan fotoğraflara girdim. E. Ondan sonra bu adımları yaptım. Beni aradılar işte. Ha sen normal tek orijinal, tek orijinal Apple sitesinden beni. oluyor bu. Ha, orijinal Apple sitesinden oluyor ama telefondan girince ben bakmadım orijinal mi değil mi falan yani anladın mı? Ha, senin girdiğin bu Neyse, site tekrardan... Değil. Reklamlı site. Bu site bu site. Ama reklam yani. Sponsor sitesi Hayır bu site reklam mi? yine değil oğlum. Bu, apple sitesi. site Apple.com Hayır, hayır. Telefonda telefonu öylece gözüküyor. Benim evet. görüyor musun? Bu normal evet. Apple. Orijinal Apple'ın sitesi bu. locate.apple.com. Senin girdiğin Onda reklamlı. Hasan.apple. Reklamlı ama yine orijinal. Yok. Reklamlı ama yine orijinal Apple'ın sitesi. Yine en üstte gözüküyor. Yine Konk reklamlı. Hayır. Yine orijinal Apple'ın sitesi. Re reklamlıysa? Öyle öyle. Fake Apple'ın klonlamışlardır Apple'ın sitesini. Uzantısı da Apple değildir de Apple Nokta bir evet, şey ya da saçma de. sapan bir şeydir yani link başka bir şeydir yani aynısını yapmıştır ama apple.com değildir de has anladın mı? Sepple.com'dur. telefondan gireyim bir daha. Ya da app.com'dur. Neyse bir konu baktım. bir şey bak, yani dur, girdiğim dur. site sıkıntı yok bak gir telefondan. Girdiğin sitede sıkıntı vardı. Ben üsttekine girmedim ama. Girdiğim sitede sıkıntı yok. Bekle muhabbeti Dur, anlatacağım. Devamı var zaten. Ben merak ettim hani direkt klasik şey mi? Apple yetki servis. Valla benden o reklamlı reklamlı hiçbir şey çıkmıyor. Tamam mı? E. Sonra... Neyse tekrardan aynı adamları yaptım. Tekrardan kendimi arattım tamam mı? Ondan sonra bir tane kız bağlandı. Dedim böyle böyle bir durum var dedim. İnternetten dedim beni aradığınız telefon numarasını Iı, aratınca dedim hani Apple'ın kendi orijinal telefonu olarak gözükmüyor dedim bu internette dedim. Hani bu neden böyle dedim. Bu yüzden dedim ben dedim daha demin dedim bütün banka kredi kartlarımı vesaire her şeyi iptal ettim dedim hani. Ondan sonra yetkili kız güldü tamam mı bildiğin harbiden güldü o. <laughs> Ondan sonra telefon bir anda kesildi tamam mı. İşte 2.48, 2.49, 2.50, 2.51 diye devam ediyor dakika <laughs> ama... Ses gelmiyor. Alo orada mısınız? Alo merhabalar orada mısınız diyorum. Sonra pat diye telefon kapandı kanka. Ben harbiden bu sıralar da ağlayacağım artık anladın mı? <laughs> Doldum aman akıyım. <laughs> ne oluyor diyorum hani anladın mı? Nasıl başıma gelebilir böyle bir şey? Tekrardan dedim beni, böyle böyle bir durum var. Tekrardan aynı adımları gerçekleştirdim. Bu sefer bilgisayardan girdim kanka. Bilgisayardan aynı adımları gerçekleştirdim. Kendimi tekrardan arattım. Ondan sonra tekrardan beni bir tane etkili servisi aradı. Dedim benim iki tane sorunum var dedim. Öncelikle dedim birincisi dedim. Ben dedim telefondan böyle böyle önergileri yaptım. Ondan sonra evet. kendimi arattım dedim. Beni başka bir telefon numarası aradı dedim. İnternetten sorguladığım zaman dedim e, sizin telefon numaranız olarak gözükmüyor bu dedim. Ondan sonra şu şekilde açıkladı. Şu şekilde gerçekleşiyormuş. Beni ara olarak oraya sisteme şey bırakıyormuşsun. Herkese e, düşüyor muyum? İstek bırakıyormuşsun. Olarak? O bütün Apple'lara düşüyormuş hani. Ben istek bırakıyormuşsun onlar farklı bir hattan arıyorlarmış yani seni. Bu gizli hattan da arınabiliyormuş, sabit hattan da arınabiliyormuş. Bir şekilde arıyorlarmış yani. O Apple ait olması gerekmiyormuş. Tamam mı? Büyük ihtimal sen de şu an beni arayın bıraksan seni de büyük ihtimal aynı telefon hani başka bir telefon numarası arayacak. Ee? Ben öyle söyledi tamam mı? Neyse. On, yani bu konuda bir probleminiz olmasın dedi. Bu hani zaten dedi yaptığınız önergeler dedi benim ekranımda da var dedi. Bu önergeleri dedi hani biz her, Apple yetkili servis hariç hiç kimse yapamaz dedi. İşte bir Apple Care servisi yapabilir dedi. Bir de yetkili servis yapabilir dedi. Yani böyle, bunun dışında kimse yapamaz dedi. Dedim böyleyse sıkıntı yok. Ondan sonra ikinci adıma geldik. Yine telefonum fotoğraflar muhabbeti. Yapamadık kanka telefonun fotoğraflarını. O telefonu sıfırlayamadık. Ben kasada Type-C'den Type-C'ye yok. Ha. Öyle kaldı işte neyse en son bu kadar bütün her şeyim kapandı 3 gün boyunca kredi kartlarım kapandı normal banka kartlarım sonsuza kadar kapandı yenisi geliyor <laughs> ondan sonra Apple mobil bankalarım vesaire de 3 gün boyunca hiçbirisine girem. şey e, bankanın mobil şeylerini de 3 gün boyunca hiçbirisine giremiyorum. Yani sen dolandırılmadın baya normal Apple'ın yaptığı şeyi dolandırıldığını sandın. E Dolandırıldığımı sandım çünkü bu adam... Ben de onu anlamadım ama bırakayım. Kız güldü yüzüme, kapa yüzüme kapandı. Kız kapatmadı. Telefon yüzüme kapandı. Kanka bu hala dolandırıcılarla konuşuyor olabilir misin? Tekrardan aynı adımları gerçekleştireyim mi? Farklı bir numara arıyor. Ben numarayı söylemeyeyim. Numara bir sıkıntı çıkar mı? Kaçla bittiğini söyle numaranın. Kanka ee, 28 28.47 ile bitiyor numara. Allah ben anlamadım mevzuyu ya. Sen Apple'ın orijinal sitesine giriyorsun. Orijinal site olduğuna eminsin. Aynen. Giriyorsun beni arayın diyorsun ve seni biri arıyor. Hı hı. Sen dolandırıldığını düşünüyorsun. Evet. Neyi kabul ediyorsun? Çünkü o, yani numarayı kabul et, sorguladı. Kabul ettiğim şeyler de ne biliyor musun? Ee, tam olarak hatırlamıyorum kanka. Göt korkusundan unuttum hepsini. İşte telefonuma bağlanmak istiyor tamam mı? Senin ekranında bir şey çıkıyor böyle. Küçük bir arayüz üzürüm, üzürüm. gibi bir şey çıkıyor. Evet. Kabulete bastığın zaman sağ yukarıda zaten konu da gözüküyor. Senin telefonuna bağlandığı gözüküyor sağ yukarıda. İşte mesela şey var. Apple Aa, bak, reis giriyorsun... doğru problem yok. Laz'ın yaptığı her şey doğru. iPhone'a başka biri bağlamaz. Ha ben şunu düşünüyorum. iPhone'a bağlanabilmesi için bir yetkisi olması gerekmiyor mu? iPhone'da ya bir uygulama indirmesi lazım sana ya bir linke tıklatması lazım. Hani dolandırıcı olsa. Dolan... Zaten sana o bildirim nereden geliyor Linke falan gerekir? hiçbir şey tıklamadım. Bildirim direkt telefonun ekranından mesela o bir bir şey gönderiyor tamam mı? İşte şu an şunu gönderiyorum diyor sana. Senin ekranına bir kare bir şey çıkıyor anladın mı? O ne denir bilmiyorum. Bir UI çıkıyor senin ekranına. Kabul et yani o adımları yapıyorsun anladın mı? O kabul etlere falan tıklıyorsun. Benim kabul ettiğim şeyler onlar. Linke minke vesaire tıklamadım zaten. Allah Allah. Yani dolandırılmadın ve dolandırıldığını sandın o zaman. Dolandırılmadım belirli ha. bir süre dolandırıldım sandım hala kesin emin değilim yani. Kanka ben senin olsam direkt yarın sabah Tekrardan anlatınca şu oradan... oldu ya. Apple'ın Apple'ın Rize'de <laughs> Apple'ın yeri var. Trabzon'da farklı. varmış ama Rize'de Git Trabzon'a var. Git oğlum. Kız niye güldü ya? Ben onu anlamadım. Kız gülüp yüzünü telefonu niye <laughs> kapadı <ne> ya? <laughs> telefonu yüzüme kapamadı. Telefon kapandı. Kız mı kapattı? Telefon mu kapandı bilmiyorum. Ama kız gül o olayın komikliğine güldü büyük bir ihtimal. Ben bütün <laughs> kredi kartlarının kredi kartlarını vesaire her şeyi kapattım ya. Kanka bir önceki müşteri hizmetleri de Durun şimdi çay kahve koyalım diye espri yaptı. Bana anlamayınca kendi kendine ilgili <laughs> damla <devamına> koyayım. Telefonunuzu... Kayda ne oldu biliyor musun? <laughs> Telefonun genel ayarlarını sıfırladım ya. wi koptu. Ee, şu an Wi-Fi'ye bağladınız mı dedi. Bağlıyorum şu an dedim. O zaman bir çay çay kahve koymaya gidip geliyorum bir daha bana bırakayım. Böyle bir espri yaptı bana. Bu ne oğlum? Niye böyle bir şey Allah Allah. Ben de anlamadım ama. Yani, e, Apple'dan a... İsteyince işte Apple'ın yetkili servisi aramış seni o zaman ben onu anlamadım ya. Yani. Bir de taktığın şey niye böyle bir şey takıyorsun? Belki yurt dışından aldığın için bir ne bileyim o aldığın yerin saat farkı vardır bir şey vardır. Var mı Gürcistan'da bunun saat İşte onu da ya? gidip Yüpe'yi aradım ya. Yüpe'yi aradım Yüpe'de mesela yüpe de yurt dışından aldı. aldı Yüpe'de yani. bir problem yoktu. Ha. Şimdi bende de bir problem olmadı mesela bak tekrardan fotoğraf çekiyorum. Ya baba yapacağın tek yapacağın şey şu. Bak bu, şey bu sefer şu, iyi ne oldu? Tarih ve saate gireceksin otomatik 21, ayarla diyor ya. Otomatik ayarları kapatıp ayarlayın. atacaksın. Tamam işte onu kapatıp atacaksın düzeltir o ya. Onu da yaptım, düzelmiyor. Bak, daha demin mesela beraber istemanlı yaptık ya, daha demin düzelmişti. Şimdi yine bozuldu. Fındıklı Allah bugün 21.49 olarak gözüküyor şu an en üstte. Bak ben yeni bir ben de bu sabah bir dolandırıcı videosu izledim.